Herkese merhaba.
Bugün milli takımlar hesabında Ben Kimim oynayacağız. Bu oyuncumuz son yıllarda çıkış yapan bir oyuncu, genç bir oyuncu.
Kenan. Çünkü bir yer çıkış yapan oyuncu bende.
Doğru.
<laughs> Başka? Sadece kral diyeceğim sana, kral. Bir de şunu yapayım sana konuşmadan. Hayda, bunu nasıl bilemiyorsun abi? Golden sonra kim yapıyor böyle?
Kim yapıyor?
Süper Lig izlemeyi bırakmış abi. Saçları, saçları inanılmaz iyi. Çok uzun.
Abdülkerim Bardakçı.
Ha.
Bu abimizin son yıllarda trend olan ve çok sevdiği bir şarkısı var. Yali Yali.
Hakan Çalhanoğlu.
Evet. Bunu nasıl anlatacağım? <laughs> Çok zor.
Yaştan falan git.
Şimdiki oyuncumuz, o da son yıllarda Avrupa'ya transfer olan, Avrupa'ya transfer olduktan sonra maçlar oynayan, maçlar oynadıktan sonra milli takıma seçilen, A milli takıma seçilen, A milli takıma seçildikten sonra da gol atan bir oyuncumuz Bertuğ.
Bertu. Ben mi? He. Çok değerli. Tam bir yayla uşağı. Trabzonlu kendisi.
Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır,
Yok. Doğru gidiyorsun. Oralardan devam et.
Yusuf Yazıcı.
Hayır. O da şu an Avrupa'da oynuyor. Avrupa'nın sayılı kulüplerinden birinde oynuyor. <laughs> Hani daha. Oğlum kim övüyor bana sabah akşam Ajax'ın tesislerini?
<laughs> Kim övüyor?
Kim övüyor diyor hala.
Ben.
Sen oğlum Ahmetcan.
Hayır ya.
Aa, Ajax dedim. <laughs> Ana doğru. Direkt yapıyorum hareketimi. Sihirbaz.
Kerem Aktürkoğlu.
Yes. Yani bana profesyonel bir oyuncu dediğinde aklıma bu geliyor. Çok iyi bir sezon geçirdi. Talihsiz bir sakatlık yaşadı ama sakatlıktan da şimdi çok iyi döndü.
Aç.
Tekrardan milli takımımıza da geldi. Saç bandı takıyor da benim gibi. Bugünkü idmanda benimle beraber başka kim saç bandı taktı?
Enes Ünal.
Evet.
Uzun yıllar milli takım forması giydi. Sonrasında o da talihsiz bir sakatlık yaşadı. İyileşti. Yeniden milli takıma seçildi.
Yusuf Yazıcı.
Daha yeni kupa finali oynadı.
Kupa finali oynadı. Ne kupası?
Ziraat Türkiye Kupası. <laughs> Ya bu bizim en tecrübeli abilerimizden bir tanesi.
He, Mert abi, Mert Günok.
He.
Doğru, hiç kalecilere gitmedi.
Daha nasıl anlatayım ben abi?
Evet, benim son oyuncu. Bu abimiz çok komik bir abi. Jöleli saç deyince aklıma direkt geliyor. Waxlı saç.
Full mu? Full şöyle her.
Full fax.
Uğurcan abi. <laughs>
<laughs>